Bu sorumuz bir problem sorusu. Tekrar ediyoruz. iki bin yirmi K P S S lisans sorularını çözüyoruz arkadaşlar. Şimdi benzer soruları daha önceden çözmüştük. Denklem kurma soruları. Her birinde iki ya da üç kişinin çalıştığı ofislerden oluşan bir iş yerinde başlangıçta üç kişinin çalıştığı ofis sayısı iki kişinin çalıştığı ofis sayısından dokuz fazladır. Şimdi arkadaşlar buraya kadar olanları bir verelim. üç ve iki kişi çalışıyor değil mi? Şöyle bir ofisimiz var bizim. Tablomuzu oluşturuyoruz. Her zamanki gibi buraya kişi diyelim. Şunlar doğru anlaşılsın. Ne dedik? üç kişinin çalıştığı ofis sayısı iki kişinin çalıştığı ofis sayısından dokuz fazladır. O halde ben iki kişinin çalıştığını bilmiyorum kaç kişi. üç kişinin çalıştığı dokuz fazlaysa ne olur? X artı dokuz olur sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bu iş yerinde yapılan beş yeni ofis. Şimdi beş ofis daha yapılmış. Buna artı beş diyorum. beş yeni ofise üç kişinin çalıştığı ofislerden on tanesinden birer kişi alınıyor. Alınıyor diyor arkadaşlar. Alınması ne demek? on tanesinden yani birer kişinin çıkması demek bu. İkinci durumda x artı dokuz eksi on. Evet, birer kişi çıktı. Evet, peki ne kaldı arkadaşlar? üç kişiden birer kişi alındığı zaman geriye zaten iki kişilik kalmaz mı? Kalır değil mi? Devam ediyoruz. Birer kişi alınıp ikişerli olarak yerleştiriliyor. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Son durumda. Peki ikişerli olarak yerleştirildiği zaman. Şimdi şuna dikkat edin arkadaşlar. Buradan alındığı zaman şimdi eksi on buraya yerleştirildiği için artı on oldu. E bir de burada ne dedi? beş tane ofis dedi. Şuraya da beş geldi. Son durumda bakalım ne oldu? Şimdi x artı dokuz eksi on. Burası eksi bir oldu mu? Oldu. Şurayı uzatalım. Şurası da x artı on beş oldu. Şu tablomuzu da şu şekilde göstermiş olalım. En son durumda bakalım bizden ne istiyor? Diyor ki son durumda iki kişinin çalıştığı ofis sayısı, yani şurası, onun da rengini mavi yapalım, yok kırmızı yapalım. Evet, son durumda iki kişinin çalıştığı ofis sayısı, üç kişinin çalıştığı ofis sayısının iki katı. Yani arkadaşlar x artı on beş, artık şuradaki işaretimize biz eşittir diyebiliriz. üç kişinin çalıştığının iki katı. E peki üç kişi kaçtı? X eksi birde.
Bunun iki katı olduğu zaman denklemimiz şu hale gelir arkadaşlar. Şimdi artık denklemimizi açabiliriz. Ne oldu burası? iki x eksi iki dağıtıyorum. Eşittir x artı on beş. Ne yapıyorum? X'leri ayrı, bilinenleri bilinmeyenleri ayırıyorum. X eşittir. Eksi iki eşitliğin diğer tarafına artı olarak geçiyor. X on yedi bulduk arkadaşlar. Peki şuraya biz artık x eşittir on yedi dedik. E burada ne var? on yedi artı dokuzdan şurası da yirmi altı olur mu? Olur. Bize neyi soruyor? Toplam kişi sayısını soruyor. Burası üç kişilik olduğuna göre yirmi altı, onu da şuradan gösteriyorum arkadaşlar. yirmi altı çarpı üç artı şurası da iki kişilik olduğuna göre on yedi çarpı ikiden artık işlemimizi yapabiliriz. üç kere altı on sekiz, üç kere iki altı yedi artı otuz dört ve işlemimize bakıyorum sekiz, on iki, yüz on iki olarak toplam kişi sayısını bulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar.